Ama çekmişlerdir, ben sana söyleyeyim.
Numarasını alsın adam.
Tamam, önden alalım.
Adres Eski Edirne Caddesi, Mani İstasyonunun orası zaten.
Kaza nasıl oldu?
Kaza, bir tane araç buradan geliyormuş, bir tanesi de yukarıdan. Buradan gelen araca zaten yukarıdaki çarptı. Bu karşı tarafa fırladı, diğeri de aşağı uçtu.
Kontrolsüz mü yola çıktı buradaki biraz?
Buradaki galiba kontrolsüz çıktı.
Aynen, kontrolsüz.
Işık da yok, onunla ilgili de sıkıntı var herhalde.
Işık olarak zaten biz 20 senedir burada oturuyoruz abi. Yani 20 senedir biz kendimiz bile araçla buradan geçmeye korkuyoruz. Arka taraftaki yollardan dolanıyoruz. Genellikle bu tarafı kullanmamayı bile çalışıyoruz yani.
Kazadan sonra yaralıların
yani kazaya bile artık alıştık burada.
Yaralıların yardımına siz mi koştunuz?
Yanımızda çocuk vardı, çocuğu bıraktığımız gibi koşmaya başladık.
Nasıl?
Ben ana yoldan aşağı doğru iniyordum. Karşımda da hiç araba yoktu. Yandan da hiç ışık falan görünmedi. Bir anda araba geldi. Direktman aşağı inerken bize bir gömdürdü göbekten. Olduğumuz yerde 3-4 tur attık. Direktman yoldan dışarı ceyran direği tuttu bize. Ağaçlarla beraber.
Siz başka bir yere savruldunuz. Diğer araç?
Diğer araç normal yolunda aşağıda kadar devam etti.
Yaralı var mıydı?
Bir bayan, bizde bir şey yok. Ufak tefek cam sıyrıkları var. Camlar işte kanattı bizi daha doğrusu. Bize buna şükür de oradaki bayanda biraz sıkıntı var. Sıkışma oldu.
Geçmiş o. Burada çok sık yaşanıyor.
Burada sürekli sabah da yaşanmış. Öğlen de anlatıyor buradaki arkadaşlar. Burada zaten gördüğünüz gibi her yer kapkaranlık. Ne hiçbir şey görünmüyor burada. Kaza olayı çok oluyor. Ama buraya yetkililer ışıklandırma yapsınlar ya da buraya normal bir ışık sürekli koysunlar. Yukarıdan gelen adam her zaman sıkıntı yaşar buradan ara sokaklarda. Çünkü karşılıklı dört yol ağzı burası. Oradan da gelen buradan da ana cadde her zaman sıkıntı ya da ara sokaktaki de yani.
Çok, geçmiş olsun.
Tali yoldan çıkanlar.
Dur abi öğrenirim. Dur şimdi gel. Tamam bakalım, dur arabalar gelsin.